Hiçbir elbisenin, eşyanın, hatta ölmüş birinin böyle bir gücü yoktur. Hiçbiri kardeşlerinin ömründen eksiltmez. Bu sadece yanlış ve kötü bir inanç. Ve bundan kurtulmak da senin elinde.
Ben o riski göze alamam. Siz bilemezsiniz. Zaten annemi dinlemediğim her konuda başıma felaketler yağdı benim. Hep sevdiklerimin başına bir şey geldi.
Peki bunu giymemişsin. Hem de buraya çöplerin arasına atmışsın. Kimseye bir şey oldu mu? Olmadı. Hatta bırak kardeşlerine zarar gelmesini, Gülben'in içinde bir can yeşermedi mi? Bak gördün mü, demek ki haklıymışım. Bu sadece yanlış bir inançtan ibaret.
Bilmediğiniz şeyler var. Naci.
Söyleme ona. İnkar edecek.
Evet Naci.
Yok, söylemeyeceğim.
Bak Safiye, babanın dönmesini ne kadar istediğin belli. Bunları atarsan dönebilirler. Bir düşün. Bu işe yaramayan eşyalar babanın kardeşlerinin yanında olmasından, Gülben'in bu eve girip çıkmasından, seninle annelik sevincini paylaşmasından daha mı önemli? Bu çöp poşetinin içinde olan şey senin bugününü nasıl etkileyebilir söyle bana. Kapadığın o kapının ardında daha iyi olmanı sabırla bekleyen çok insan var. İşte onlar senin bugününü etkileyecek olanlar. Çünkü orada koskocaman bir sevgi var.